Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün cuma, mübarek gün. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Bu videoyu da cuma günü çekiyorum. Yeni çekiyorum ve sizlere paylaşıyorum. Evet, bu videomuzda kuşlarımızı eşlemiştik. Merak etmişsinizdir. Hangi takımım eş tuttu, hangi takımım eş tutmadı gibisinden. Hepsi eş tuttu arkadaşlar. Bütün takımım eş tuttu. Yumurta hazırlığında olanlar var. Çok genellikle yumurtlayanlar var. Bu videoda onları size göstereceğim. Fakat ondan öncesi arkadaşlar yakında çekiliş videolarımıza başlayacağız. Kanalımız 2999 abonemiz var. 3000'e tamamlayamadık. Yani bir kişi bile abone olsa bizim 3000 oluyor. Abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz kanalımıza mutlaka. Çünkü çekiliş kurallarımızdan bir tanesi de budur. Abone olmak lazım. Ve videolarımızı beğenmek lazım. Evet. Ücretli kuş sahiplenmek isteyenler varsa soranlı arkadaşlarımız var. Hazır takımlarım var elimde. Şöyle göstereyim. Bunlar dişilerim. Bunlar da erkeklerim arkadaşlar. Hazır takım çıkarabilirim isteyenlere. Varsa öyle isteyenler videonun açıklama kısmından telefon numaram, iletişim adreslerim mevcuttur. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle bir baştan başlayalım. Bu takımımızı eşledim. Eş tuttular. Erkeğimiz mutasyon anaç erkeğimiz ve beyaz DF kızgın. Buna vurdum tepeli. Bakalım alttan neler gelecek. Bu kuş, bu takımımız mavi Japones takımımız. Bir tanesi anaç. Şuradaki erkeğimiz anaç. Bu da kendisi yavrumuz. Yeşil bilezik. Kendi yavrumuz arkadaşlar. Bunları da buna vurdum. Eş tuttular. Eşleşirken çok gördüm. Şöyle bir çalışma yapıyorum. Rainbow Japones beyaz. Böyle bir çalışma yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Şöyle bir takım Japonesimiz var. Eş tuttu bakın. Çok güzel de eş tuttu arkadaşlar. Şöyle bir takım Rainbow'umuz var. Eş tuttu. Bunları da gördüm eş tutarken. Şöyle tepeli mantolu sarı DF.
Ve tepeli kendi yavrumuz. Jumbo tepeli dişimiz. Bunun babası. Bunun babası şurada arkadaşlar, en altta. Annesi de burada arkadaşlar. Annesi burada. Bu da kızı. Bu da bana buradan kerkiniyor. Bakın artistlik yapıyor. Kızışmış. Eş istiyor. Onu da vuracağız. Gelelim buraya. Mutasyonlarımız eş tuttu. Yuvaya çok çoğunlukla giriyor. Anne babaları bakın burada. Yumurtladı. Dişimiz içeriden çıktı. Mutasyonumuz yumurtladı. Burası az önce video başlamadan önce eş tutuyordu. Burası da aynı şekilde. Ve gelelim şovlarımıza. Bakın. Sevişiyorlar. Opaller. Ve burası yumurtlamış arkadaşlar. Bu takımımız yumurtlamış. İlerleyen videolarda çoğaldıkça size göstereceğim. Bu kuşumuzu İstanbul'a göndermiştim. Eş tutturamamıştı. Beğenmemişti. Geri almıştım. Ve şu anda altında, dişisinin altında yavruları var. Size ufaktan göstereceğim bakın. Gördünüz mü? Bakın. Yumurtaya bakın. İsmi Paşa. Hadi bakalım Paşa. Göreceğiz senin altından neler geliyor. Evet. Burası da aynı şekilde. Şovlarımız yumurtladı. Burası da yuva hazırlığında arkadaşlar. Bu şovlarımız da yuva hazırlığında. Dişi yuvadan çıkmıyor. Şunu şöyle bir bakalım. Evet, dişimiz çıktı. Bu bunun oğlu arkadaşlar. Yani kendi yavrusu ve annesi. Böyle bir çalışma yaptım. Jumbo tepelimiz güneş vuruyor. Yumurtladı. Bakalım alttan neler gelecek. Dişisi sarı, sarı yüz. Burası efsane arkadaşlar. Bak, dişili erkekli yumurtaya yatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Dişili erkekli yumurtaya yatıyorlar arkadaşlar. Bunlar da böyle bir güzel takım oldu. Altından inşallah güzel yavrular gelecek. Bakın jumbo tepelim de içeri girdi. Girmemiş, yok yukarıda. Bunun dişisi de sarı yüz.
Evet, güzel bir sarı yüz. Şov sarı yüze vurdum. Güneş vuruyor. O yüzden jaluziyi kapatsam da pek bir şey fayda etmiyor arkadaşlar. Yuva hazırlığımız bu şekilde şu anda. Çok güzel bir eşleme oldu. Kafeslerimiz daha yapılmadı. Yapılsın, gelsin. Daha da eşleyeceğimiz 3-6 takım kuşumuz var. Şuradan. Şuradan 6 takım daha eşleyeceğiz. Zaten 3 6 tane var. Albinoları eşleyeceğim. Şovu eşleyeceğim. Aynı şekilde burada da bir takım kalıyor burada. Onu da artık ücretli takım olarak sahiplenmek isteyenler sahiplenebilir. Yok ise kuşlarımız bizimdir. Şöyle bir tane opalimiz var. Yeşil. Sahipli. Diyarbakır'a bir tane polis abimize sahiplendirdik. O gidecek. İki tane daha yavru çıkınca onunla beraber postalayacağız onu. Bakın. Bunlar da yuvaya giriyor. Anne babalı dişili erkekli yuvaya yatıyorlar. İşte kuşlarımız çok güzel bir eşleme yaptık. Bakalım bu sezon neler göreceğiz? Nasıl bir üretim yapacağız? Nasıl bir yavru gelecek alttan çok merak ediyorum ve dediğim gibi videomu izliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü yakında çekiliş videosu gelecek. Abone olmayan kişiye çıkar ise çekiliş iptal olacak ve 3 tane yedek çekeceğim. İkinci kişiye vereceğim kuşumuzu. Onu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Ufak bir bilgi daha da var yani, kuşlarımız bir çıksın, yeme düşsün. İlk yavrularımızdan güzel kuşlar hediye edeceğiz. Yeni bir yem aldım arkadaşlar. Bir arkadaşım, bir üreticimin tavsiyesinin üzerine. Onun da eğer güzel bir verim alırsam onun da güzel bir videosunu çekip sizlere paylaşacağım. Tabii ki yani kullanmadığım hiçbir ürünü sizlere önermediğimi defalarca kez söyledim.
Bir sessizlik sardı üretimhanemizi. Üretimhanemizde son durumumuz bu şekilde. Kanalımızı takipte kalın. Güzel videolar gelecek. Az sabırla bekleyin diyorum arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadarlık olsun artık. Hepinize hayırlı cumalar. Bol kazançlar, bol bereketli günler diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.